Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toybox açacağız. Yani ben bunu açacağım.
Meryem, bakayım. Şimdi çocuklar toybox aldık biz. İki tane toybox aldık. Ama şimdi biz hilesine bakacağız.
Evet.
Bakın bu çok sert. Şöyle dur bir dakika bakalım. Çekiyor mu? Normalde bunun çekmesi lazım. Çekmedi. Normalde hilesi böyle mıknatıslı ama bayağı sert çocuklar.
Evet. Evet. Arkadaşlar bayağı sert.
Şimdi bu biraz daha yumuşak, bakın görüyorsunuz. Ama o çok sert. Evet, Meryem şimdi açmaya başlayacak. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ben bunu açacağım.
Hadi aç bakalım.
Arkadaşlar ilk önce bunu açabilir miyim?
Hadi aç bakalım. Merak ediyoruz içinden ne çıkacak acaba? Bu sefer çıksın artık. Gerçekten. Açayım mı ben?
Evet. Yok.
Yırtabilirsin, yırt.
Tamam gideceğim.
Tamam. Evet, heyecanla bekliyoruz şu an. Bakalım ne çıkacak içinden. Yardım etmemi ister misin?
Hayır.
Yırtabilirsin, sorun değil. Evet, yırtıyor şu an. O ne Meryem?
Dur.
Meryem ne o?
Ne?
Belli mi? Ne çıktığı belli mi?
Aa, bu bilgisayar galiba.
Ne çıktı? Hesap makinesi mi çıktı?
Evet.
Bakabilir miyim?
Dur dur açayım.
Gerçekten mi?
Evet bu.
<laughs> Gerçekten çocuklar bakın hesap makinesi çıktı.
Yeah.
<laughs> Aç bakalım, aç. <laughs> Bir de hesap makinesi değilse ona benziyor değil mi? Yırt hadi yırt, heyecanlandık. Çok heyecanlandık. Hadi yırt. İnanmıyorum, hesap makinesi çıktı çocuklar. Bakın sert olanı dedim ya. Bayağı sertti. Evet, çıkar bakalım. <laughs> Meryem hesap makinesi çıktı sana, inanmıyorum. Görüyor musunuz çocuklar? Ama mıknatıs çekmedi. Mıknatıs hilesi demek ki doğru değil. Ya da e, çok çeken bir mıknatıs lazım. Bizim mıknatıs belki iyi çekmiyor. Ama böyle ellediniz mi sert olanı aldık biz. Değil mi Meryem?
Arkadaşlar sonra bunu açacağız.
Evet, onu da açacağız. Çok heyecanlı. Aa, inanmıyorum. Gerçekten hesap makinesi mi? <laughs> Bakabilir miyim? <laughs> Meryem şu an sevinçten ne yaptığını şu...
Arkadaşlar.
Aa, bakabilir miyim?
Hesap makinesi gerçekten. Gösterir misin Meryem lütfen? Bir dakika bakabilir miyim? Bakın hesap makinesi çıktı. İnanmıyorum. Bakar mısınız?
Arkadaşlar yeni hesap yazalım.
Hesap makinesi çıktı. Çocuklar çalışıyor mu? Bas bakalım.
Yaşıyor.
Şu ona basman lazım. Evet çalışıyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Hesap makinesi çıktı. Hadi Meryem diğerini açalım. Çok merak ettim.
Evet, evet anne.
Diğerinde ne çıkacak acaba? Evet hesap makinemiz bakın çocuklar. Şöyle. Çok güzel bir hesap makinesi çıktı. Evet şimdi Meryem diğerini açıyor. Şunu şöyle bırakalım. Hadi onu da aç bakalım. Acaba onda ne çıkacak?
Arkadaşlar bu arada sakız da çıkıyor.
Evet. Diğerinin sakızı düşmüş.
Hı? Nereye düştü acaba?
Hadi. Hayır, ne yaptın? Kutu burada. <laughs> Arkanda. Aç bakalım.
Aa tavşan arkadaşlar.
Acaba bundan ne çıkacak? Merakla bekliyoruz çocuklar. Keşke bundan da ses kayıt cihazı çıksa. Değil mi Meryem?
Evet. Hı hı. Arkadaşlar bir şey çıktı. Ben bir şey gördüm. Aa.
Ne bu?
Bakın.
Bu neymiş Meryem?
Arkadaşlar durun ben açayım.
Aa, burada, bunda da çok güzel bir oyuncak çıktı ama bakar mısınız? Neymiş o Meryem?
Dur arkadaşlar durun. Aa bu etiket arkadaşlar.
Aa, etiket de çıktı. Oyun.
Arkadaşlar ne ya?
Oyun çıktı değil mi?
Arkadaşlar. Ya.
Çocuklar biz hesap makinesini bulduk. Şimdi sıra ses kayıt cihazını bulmakta. Çok heyecanlıyız. Evet çocuklar. Ses kayıt cihazını da bulacağız. Bir dahaki bu e, kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda da ses kayıt cihazını paylaşacağız. Hadi Meryem bay bay yap arkadaşlarına.
Arkadaşlar.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.